Galibiyet parolamız böyle.
İnşallah.
Bayağıdır Caitlyn oynamadım ya ben.
Aynen.
Kanka takibi alan oldu mu çok?
Hemen bakıyorum.
Ha bir de Vayne geldi. Zar var mı?
Sanki aha Ziggs'i aldım abi. Zar var. Sen oynayacak mısın onunla?
At bakayım bir zar. Bir tane at bakayım.
Zarı geldi.
İş yapmaz.
Atayım bir tane daha.
Sen bilirsin, olabilir. Ha.
Kartuş geldi.
Cıks.
Neyse oynayacağız o zaman bunlarla. Dur ben geliyorum hemen. Başladı mı?
Yes.
Hileyi açtım kanka.
Hadi bakalım.
4 tane peri tılsımı. <laughs>
Ben neydim lan? Ziggs.
Ziggs. Adamlar geldi burada. Ah fırçalım valla.
Çok iyi lan.
Oo çok iyi.
Botum yok ya.
Botum yok.
Güzel attın lan arkaya.
Lay lay lay. Botum yok. O nasıl bir sıçra Q ya? Oo. Az ben bir gideceğim.
Reşim mana bitti.
Ben bir berrak zihin basayım abi. Çalda biri var.
Hayda.
Kaçta mı o Veigar ya?
Abi kaçtı ya. Güzel.
Şuraya bir top. Allah. Aa bende kalmış o. Güzel.
<laughs> Çok iyi.
Hop patladım. Şunu bir alak. Ulti attım. Boom. Çalda bir var mı? Yok. 20 saniye geliyor. Az dayan. Aha.
Kim işaretliyordu manayı? Kartuş. Kartuşu alayım.
Vay anasını ya. Adam güzel ulti bastı. Çato kurtar adamı Çato.
Ah. Canlara bak.
Hadi yavrum. Ah be canlara bak.
Ah ah abi. Nasıl düştüm?
Olmadı ya. Son pişmanlık.
Cana bak. 50 can ya. Orada vuramadım. Stun yedim orada. Aha ne yapıyorsun lan sen burada? Atlattı. O girer ya. Girdi vallahi.
Mrs. Vayne. Allah.
Aa.
Geliyor.
Ultimden zıplattırdım.
Boş ulti bastım yani. Bir ışığı yapacağım.
Hadi W bastım ama Veigar patlattı beni. Çok pis stun yedim ya. 3 saniye.
Stanke. Stanke gidiyor ki. Adam çekiyor ya.
Boom. Patlar mı o? Aa kaç canı kaldı?
Ha kanka ne diyor lan?
Göremedim.
Yenileceksiniz falan diyorlar lan bize.
Aa ayıp ayıp.
Kim lan o bize yenildi? Kyle. Kyle'nin şeyini aldım kanka ifadesini.
Kyle Focus. Öldü. Heh, bende kaldı.
Kuleye gelir mi?
Daha çok iyi.
Ulti attım.
Güzel.
Al kule gidiyordum Allah. Sana bir mana basayım. E'yi açacak o.
Atacak E'yi.
Açtı. <laughs> Açtı gitti.
Çok iyi. Burada Syndrome varmış lan.
Hakikaten la bir ulti multi bir şey görmedik. <laughs> Aha, çekti valla.
Canı al canı.
Aa, geç gördüm ama yok.
Ya kanka ya.
Anladı beni. Vex'e odaklıydım orada ama.
Bileydim canı alırım. İş. Kyle. Kyle, Kyle.
Ulti geliyor. Aa, ayıp ya. İnsan salar ya. Ta base'ten ulti atmışım.
Alacağım lan sıçtı. Benim sıçacağım senin ultinden daha değerli oğlum.
Ayıp ya. Ayıp ya.
Sen git şu kule W'yu sakla, kuleyi alacaksın.
Ta Ankara'dan ben ulti atmışım.
Oha adam aldı lan. Bunu patlatabiliyor musun? Lan niye patlatamadın?
Ben de bilmiyorum. Bomba bozuk kanka. İkinci el çıktı bomba. Ha, adam patlattım bak.
Bomba bozuk. Ulti. <coughs> Ultin de bozuksa ya. Ha? Bak risk etmemişim işte ne güzel.
Ulti made in Çağatay. Kendi üretimim.
Made in China kanka. <laughs>
<laughs> Made in Çağatay. Kendi üretimim.
Sen öldün mü?
Arkada adam kaldı mı?
Yok yok. Bir tane var burada. Bir de hadi size mana basayım. Oh. Yarasın. Yarasın koçlarıma. Hop şuraya bir ulti.
Beş iyi ya. Al işte. Kanka daha ters bir yere atamazsın ya.
İyi kuleyi aldım çıktım abi. Sıçra gitti ama.
Abi adam kuleyi kaçırdı ya. Böyle bir şey yok. Kuleyi
Kaç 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 kaç.
kanka kuleyi nasıl kaçırdın ya skill'de?
Geliyor Allah. Vallahi geliyor Allah. Git. Ha, tuttu beni. Haydi yallah. Swain'cim canım benim. Bir salar mısın beni? Hadi yallah. Ulti attım.
Manası bitti.
Boom. Aha. Nasıl ölmedi lan o?
Oğlum az arkaya attım var ya, üçünü birden vurdum
Vallahi tam işte kanka arkaya attım da biraz az arkaya attım ama.
ha. Mana var mı mana? Aman.
Oh be lan nasıl kurtuldum ha. 40 saniye var Berrak yine.
Bak kuleleri yokmuş daha. Ben boşa kovaladım.
Yok yok. Ben patlattım ya. Haydi yallah Veigar. Yallah yallah yallah. Oh haydi yallah. Bastım mana. Ulti attım. Şurada bir can var lan. Şurada bir can var. Şurada. Cana gel cana. Oh.
<laughs>
Şöyle bir canlar yenilensin. Oh.
Hadi yallah. Yemin ediyorum elim uyuştu ha. Sağ tıka basa basa. Allah. Bir E atamadım ama 3.5K para vardı.
Kaç K?
3500 gayme. Oha direkt Rabadon bitiyor lan. 50 para sonra. Bitti vallahi. Kaçıyor Veigar, kaçıyor.
Abi şaka mısın ya? Nasıl ölüyorum bu? <coughs> Boom!
Aha.
Vur lan trash. Herifin hiçbir şey kalmamış.
Yok alamadım.
Aydınlık öfke. Al can al. Can can can.
Aldım.
Anam ölüyor. Ölüyor.
Öldürmem seni.
Abi kötü.
Oo, sinire patlattı vallahi. Şuraya bir ulti. Hadi be, yetmedi.
Kanka beni kendine çöktün abi. Adam mallık yapar.
Size bir mana. Hadi yallah.
Anam milyonlar tutmuş.
Hadi yallah.
Bumba.
Leona'cığım salar mısın beni? Şuradan kaçacağım ben. Hoppa.
Haydi yallah. Ne zıplattım be. Oh be kanka, ilk galibiyet. Hayırlı olsun vatana millete.
Galibiyet. Şimdi öyle ilk galibiyet deme.
Oh. Şu base'e bir tane ulti sallayalım. Boom.
Kanka bu ilk galibiyet değil. Bu eze eze ilk galibiyet.
<laughs> Evet. Aldık ama bayağı iyi aldık yani.
Kuleyi vermedik lan.
Evet.
Ya bundan iyi galibiyet var mı ya? Oha S geldi. Kanka ikimiz de S aldık helal.
Evet. Devam ki.
Adam oynuyor ya. Ziggs sabahtan beri ziggs neredeymiş ya?
Evet. Sana şöyle bir yöne falan gelse.
Sandığı açtım. Totem geldi.
Bakayım bende neler var.
Totemi ne var?
Bakalım. Bir şey yok bende. Bu ne? Usta.